Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi yine 3800 metrekarelik bir arazi getirdim sizlere. Burada iki tane kupay var. Bakınız. Köye yaklaşık 300 metre, 200 metre mesafede bakın köyün su deposu gözüküyor, köy gözüküyor. Gönen'e de 9 kilometre mesafede 3800 metrekare hafif taşlık. Karşı tarafta hazine arazisi var, orman. Ve ana yolla arasında da bir parsel var arkadaşlar. Yol alınabilir. Yerimiz burası. İşte bunlar da iki tane arkadaş. Evet. Yerimiz burası. 3800 metrekarelik hafif taşlık ama düz. Düz bir yer. Yerin alt kısmına doğru geçiyorum şimdi, bakınız. Yerin şu anda alt kısmına geldik. Alt kısmı da düz, hafif çakıllı, taşlık ve ekim yapılmamış arkadaşlar. Çiğ tarla. Yani bu sene ekim yapılmış. Geçen sene ekim yapılmış. Bak. Bol miktarda küçük taş var. Karşıya da birisi bir bağ ev yapmış, bakınız. Bağ evinde insan var. Sobası falan yanıyor. Komşu da var. Burası da hazine arazisi, mera. Yani hayvancılık için, küçükbaş hayvancılık için, salma sığır için çok ideal bir yer diyebiliriz arkadaşlar bu yere. Meranın dibinde, köye 100-150 metre mesafede, ana yola da yaklaşık 50 metre mesafede, <clears throat> Gönen'e 9 kilometre mesafede güzel bir yer. Bak taşları buraya atmışlar aslında, taştan <clears throat> çok güzel bir ahır da yapılabilir, ev yapılabilir. Bak buradan hayvanları salarsınız. Karşılar tamamen serbest gider. Her yere gider hayvanlar buradan. Evet. Bak karşı taraf tamamen mera.
<laughs>